yirmi beş Ekim işlem gününün sonundayız Burcu.
Evet. Evet, karışık bir piyasa vardı. Zor bir piyasa vardı bugün. Biraz yordu beni.
E normal dört bin puana gelince e, yukarı mı aşağı mı e, bunun e, kararını vermek ya da oradaki arz e, satanlarla alanlar arasındaki e, ne diyelim biraz ağır bir cümle ama çatışmanın sonucu dört bin puan gibi psikolojik yerlerde zor oluyor.
Üzdü. Savaş, evet, doğru.
Bir de e, Burcu sen ne diyorsun bilmiyorum ama yani şunu ben sürekli olarak gözlemliyorum. Endeksi bu dört bin puana kadar getiren temel faktör Türk Hava Yolları, Sasa, Hektaş gibi hisseler.
Hisse. Hı hı. Evet, ne yazık.
Ee, ve tabii bankacılık. Bir arada bankacılık çok sağlam bir atak yapıp e, piyasayı domine etti. E, ama e, benim gördüğüm kadarıyla endekste ağırlığı yüksek olan Ereğli olur, Tüpraş olur. Bunlar Porto Tosan. Bunlar diğerleri kadar sağlam desteği atmayınca e, endeksin e, hareketleri biraz zorlaşıyor.
Endeksi taşıyamıyor. Evet.
Ama e, şeyi tekrar belirtmek istiyorum. Yani dört bin puan zor bir yer. Artı şunu da unutmamak lazım. E, dolar bazlı endekste de e, güzel bir yerdeyiz. Yani iki yüz dolar seviyesinde e, zor bir yerdeyiz.
Hı hı.
Yani zaten iki yüz yirmi beş dolar bizim iki bin yirmiden bu yana geçemediğimiz bir seviye.
yirmi
Oraya çok yakınız. Ee, biraz burada zorlanıyoruz. Bir de şunu unutmamak lazım. Yani böyle yerlerde e, piyasanın maliyetlenmesi de aslında sağlıklı yükselişler için iyidir.
Ben dışarıda kalmışım, kendimi gösteremedim, o yüzden biraz daha böyle.
Hadi ya. Peki. Hikaye o yani. Bence şunu ben sürekli, e, şunu çok iyi gözlemlemek lazım. Düşüşler eğer hacimsiz oluyorsa e, bence çok e, iyi de olur.
Hı hı.
E, piyasanın maliyetlenmesi yönünden de faydası olur. Ona çok takmamak lazım. E, ama hacimli düşüşler eğer olur ise e, o noktada e, dikkatli olmakta fayda var. Yoksa ben teknik analiz açısından baktığım zaman herhangi bir sat sinyali şu aşamaya kadar e, görmedim. Şu anda hala yön yukarı ama yukarıda e, dört bin yüz dört bin yüz elli bölgesi yani iki yüz yirmi beş dolar seviyesinde tabiri caizse kapı gibi bir direnç var.
Var gerçekten ve ben daha olumluydum.
Var.
Şu iki gündür benim de direncim açıkçası kırılıyor.
Hmm.
Dediğin sebeplerden ötürü bir, hava yolları taşıya, yani taşımaya yetmiyor diyelim şeyi.
Evet, yetmiyor.
Yetmiyor, gücü yetmiyor. Vade sonu olmasından dolayı mı bilmiyorum. Diğer vade pozisyonda taşıyacaklar mı?
Hmm.
O da belki önemli bir şey olabilir. Belki Kasım'dan sonra, yani bu aydan sonra, pazartesiden sonra bir tık daha e, yukarı pozisyondan dolayı aynen öyle.
O olabilir. Pozisyonların kapanması, opsiyonlar falan varsa.
Onu, onu bir tek onu düşünüyorum. Yani pazartesi salı da bu mod değişmezse Kasım hakikaten bir sıkıntılı olabilir gibime geliyor.
Hmm.
Canım sıkılmıyor değil.
Yani şimdi şöyle, Türk Hava Yolları yani performans olarak çok iyi, çok iyi götürüyor ama e, gelecek yılın bu olumlu performansını bir miktar fiyatların içine aldı gibi görünüyor.
Doğru.
Mesela e, yayınlanan raporlar var, araştırma raporları var. Mesela yüz yirmi lira hedef fiyatlı ama şimdi bu şu yani enflasyon olduğu bir ortamda yüz lira hisseli fiyatı yüz yirmi lira hedef fiyat koyduğun zaman pek böyle de şey gelmiyor.
Yüzde yirmi. H S B C hep cimridir ama zaten.
Cazip de gelmiyor. Yani o yüzden
T E B'in raporu yüz seksen altıydı ama.
ama ben sana şöyle söyleyeyim. Zaten bu büyüme hızını koyduğun zaman zaten yüz altmış lira çok şey bir rakam çıkıyor yani.
Değil mi? Normal olması gereken.
Çok normal bir rakam olarak çıkıyor. O yüzden e, ama bence sorun zaten Türk Hava Yolları'nda değil abi. Yani bence oradaki temeldeki problem yani Ereğli endeksi şey yapıyor, baskılıyor.
Sorun Ereğli'de. Doğru.
Endeksi baskıladığı için de e, birazcık böyle oluyor. E, onun dışında e, Emirhan bize şu klavyeyle